Yenilenebilir enerji teknolojilerine özel tek televizyon programı Beyaz Enerji'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta programı farklı bir konseptle açıyorum.
Daha önceden topraksız tarım, suda sebze yetiştirme ile ilgili hidroponik tarım olarak geçiyor literatürde. Bu konuyla ilgili çalışma yaptık. Enerji faturası fazla gelince buna çözüm aradık. Bölgemizde güneş yok. Rüzgarda senede birkaç gün yeterince olur. Bol miktarda su var, akarsu var. Akarsuları nasıl değerlendirebiliriz şeklinde aşağı yukarı sekiz sene önce bu işe girdik.
Biz aslında bu kendiliğinden akan suyu boruya alarak bir basınç oluşturuyoruz. Hı hı. Yani potansiyel enerjisini kinetik enerjiye çeviriyoruz ve bundan elektrik üretiyoruz. Su boru yardımıyla türbinin girişine geliyor, vanayı açıyor. Türbinin altında, motorun altında bir çark var. O çark dönüyor. Motor miline bağlı. Motor döndükçe,
Hareket enerjisinden, hareketten oluşan enerjiden buradan elektriği oluşur.
evet, aslında bizim yaptığımız büyük H E S'lerin mikro ölçeklisi.
Elektriğimiz yoktu burada daha önce. Biz elektrik sorunu vardı burada. Ömer diye bir arkadaşım vardı orada. Ömer'le görüştük tabii. Bana bir tane türbün bıraktı burada. İki kahve türbün bıraktı. Ondan sonra ben de bu türbün için boruyu falan temin ettik. Çektik elektriğimizi. Elektriğimizi de gördüğünüz gibi burada üretiyoruz. Çok verim alıyoruz. Sürekli elektrik üretiyor. O avantamız oluyor. Çok memnunuz o konuda.
Karadeniz, oyna!